Endamı laleden, kokusu miski amberden, rengi yakuttan. Semaveriyle, ince belli bardağıyla, tavşan kanıyla, kırtlamasıyla geleneksel Türk çay içme ritüellerinin Osmanlı kültüründeki yeri üç yüz yıl önceye dayanır. Her derde deva olduğu binlerce yıldır söylene gelen çay, önceleri şifa amaçlı kullanılırken, zamanla Osmanlı saraylarında, konaklarında, yalılarında misafir kabullerinin vazgeçilmez içeceği haline gelir. Çayname adı altında Osmanlı edebiyatında birçok eser kaleme alınır. Bu edebi eserlerde çay kimi zaman ilahi aşk, kimi zaman bir sevgiliyi, kimi zaman bolluğu, bereketi temsil eder. Osmanlı'da semaverlerin etrafında toplanan çay meclislerinde şiirler yazılır, türküler söylenir, ilahiler okunur ve hep çay içilir. Adını bu köklü tarihten alan çayname Biev'e özel tasarlandı. Geleneksel çay içme ritüelinden beslenen çayname, ince belin farklı bir yorumu. Şeker ve kaşık için ayrı bir yer tanımlayan çay tabağı aynı zamanda bardağında kaymamasını amaçlıyor. Kırmızı, pembe, mor, yeşil gibi renk alternatifleriyle çeşitlenen çayname, Osmanlı süsleme sanatının en özel örneklerinden biri olan Rumi deseninin altın yorumuyla çay tiryakilerinin keyif anlarına eşlik etmeyi arzuluyor. Biev için özel olarak tasarlanan Çayname serisi Biev satış noktalarında.